Arlberg metro ya da tramvay durağı. Hemen tam karşı sol ileride Flixbus otobüslerinin Viyana'dan kalkış noktası. Ulaşım son derece burada yine kolay. Buradan hemen karşıya geçip daha sonra bilet otomatlardan biletinizi aldıktan sonra istediğiniz yere Viyana'da ulaşabiliyorsunuz. Viyana şehir merkezi otobüs terminali de hemen sol tarafımızda kalıyor. Biz iniş ve biniş için Arlberg alanını tercih ettik. Ee, ilk defa geliyorsanız genelde tavsiyem şu olsun. Aynı yerde inme ve binmeyi tercih ederseniz, e, daha bir tanıdık geliyor ve işiniz daha kolay oluyor. Biz de burada indiğimiz için burayı burada tekrar binebilmeyi kolaylaştıracağını düşündük.
Haydi gel. Allah düşeceğim şimdi.
Karlsplatz'tayız ve Kars Kilisesi, Karlskirche. Çok daha fazla güzellik, hayatı kolaylaştırıcı bilgi Coğrafya HAYATTIR YouTube kanalında. Sommer, Schönborn Apart Otel diyelim. Otel tarzında. Kaldığımız yer tam karşıda. Evet, çok fazla araç geçiyor. En büyük sıkıntısı ya da tek sıkıntısı bu. Ama ulaşım bakımından şehir merkezine otuz otuz beş dakikada, her beş dakikada bir şekilde ulaşabilme şansınız çok çok yüksek. Fiyat olarak da diğer merkez dışı olduğu için daha uygun olduğunu da söyleyebilirim. Kaldığımız yer tam karşıdaydı. Sommer, Schönborn kalmış olduğumuz otel. Bunlar da iki katlı olan binaları. Biz tabii ana binada kalıyoruz arkadaşlar. Reza-, e, rezervasyon yapacak olursanız yol kenarında olmamasına özen gösterin. Buranın tek olumsuz yanı, e, sürekli geçen tramvay veya otobüslerin sesini alıyorsunuz. Çok değil ama yine de rahatsızlık verdiğini söyleyebilirim. Viyana'da almış olduğumuz yer Sommerst Schönborn Viyana Otel olarak geçiyor. bir artı bir şeklinde. Buradan altmış iki nolu tramvaya bindiğinizde direkt şehir merkezine ulaşabiliyorsunuz. altmış iki A ile de arkadaşlar, e, Madeline durağından bu bölgeye gelebiliyorsunuz. Yorumlarda tramvay sesi var denilmişti. Pencere açtığımızda sanırım hissedeceğiz ama içerisindeki klimasından dolayı oldukça serin olduğunu da söyleyebilirim. Hemen banyosunu da görelim. Aziz San Stefan Katedrali'ne giden ana sokak ve Viyana Opera binası. Karlskirche Kilisesi'ne giden sokak.
Güneşin altında gelmeyin buraya.
Onun yerine, onun yerine
Türkiye daha güzel.
Türkiye daha güzel. Landstraße yani Wien Mitte merkez bölgedeyiz. Karşıda Center Wien Mitte alışveriş, alışveriş merkezi var. Hemen üst kat yemek bölümü, ana merkez istasyon hatlarının bir tanesi olduğunu söyleyeyim. Bu bölgede hemen arka tarafımızda kitapçılar olsun, pek çok, e, A V M anlamında ihtiyacınızı karşılayacak şeyleri rahatlıkla burada bulabilirsiniz. Aynı zamanda ana merkez dağıtım istasyonu olduğunu da hatırlatayım. Wien Mitte sahası alt katında metro istasyonları bulunuyor. Vaktiniz olursa buraya da mutlaka hediyelik eşya almak, ihtiyaçlarınızı karşılamak amacıyla uğramanızda fayda olacağını düşünüyorum. Normalde çok fazla A V M gibi alanlara gezip fazla vakit harcamayız ama aynı zamanda havaalanı ulaşımı için K E T'in de buradan kalktığını da yine söyleyebilirim sizlere.
Doğru telaffuz Spar olacaktı.
Evet, Interspara burada. Ekonomik olarak pek çok ürün ihtiyacınızı yine karşılayabileceğiniz bir yer. Yolculuğa çıkmadan önce ihtiyaçlarınız varsa uygun fiyat alabileceğiniz yer. Merhaba. Şu an Stephansplatz bölgesindeyiz. McDonald's'ta kızımız bir hamburger menü almış ve dört euro ödemiş. Biz de tabii kebaba gördük. Döner kebap yiyelim dedik. Dayanamadık. Hemen steak kebaba geldik arkadaşlar. Bir tane döner kebap altı euro diyelim. Yanında patates ve ayranı ile beraber on iki euroluk da menü haline getirilmiş. Ondan aldık ve yedik. Ee, yerken de zorlandık. Yani bir kişi için bir tanesi doyurucu. Lezzetli mi geldi? Tadı bulabildim mi? Hayır, bulamadım. Ee, neden komple videoyu paylaşmadım? Burayı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Herkes bir yer tavsiye ediyor. Damak zevklerimiz farklı farklı olabilir ama bizim damak zevkimize lezzet anlamında uymadığını söyleyeyim. Fiyatına bakmamıştım. O yüzden e, steak kebabı Coğrafya HAYATTIR önermiyorum. McDonald's'ın menüsü fiyat olarak uygun. Türkiye şartlarına yine uygun ama e, tam da doyurucu olmadığını bir genç için bile söyleyebilirim sizlere. Hemen şuradan şöyle sola dönersek Stephanplatz'ın ana caddesi, sağ taraf hemen e, Swarovski mağazası var arkadaşlar. Tam karşısında olmuş oluyor. Sağ tarafta Aziz Stefan Katedrali var. Hani burada steak kebapta yemeyin diye yerini bir kez daha iyi bir şekilde sizlere göstermeye çalışayım. Sularınızı bu şekilde mavi olan yerlerden doldurabiliyorsunuz. Bir de hemen ara sokaklarda çok uzak değil. Örneğin e, Sefal'ı görüyorsunuzdur. Hemen sağ tarafında e, tulumba veya çeşme tarzı olanlar var. Onlardan da aynı temiz, aynı e, soğuk olan suyu rahatlıkla ve kuyruk olmadan daha rahat doldurabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz taraf e, San Stefan Katedrali'ne doğru gitmekte. Opera binasının hemen arkasında ünlü kafeterya Sacher Oteli yan tarafında. Hemen arka binada Burgertin var. Ve buradan da yüz metre ileride sağa dönerseniz opera binasının olduğu alana gelirsiniz. Tam merkez noktalardayız. Buradan da devam edecek olursanız arkada yüksek bir bina görüyorsunuz. Aziz Stefan Katedrali merkez noktalardan bir tanesi. Karlsplatz metro hattının olduğu alan oluyor arkadaşlar. Onun hemen yüz metre ilerisi de Figlmüller, dün bizim yemek yediğimiz yere ulaşabiliyorsunuz. Şöyle biraz devam edeyim. Türek ya da Törek Türk demekti. Opera binası hemen bunun arka tarafında olduğunu söyleyebilirim. Evet, Aziz Stefan Katedrali biraz olsun buradan görünmekte. Aziz Stefan Katedrali Karlsplatz metro hattından çıktığınız zaman tam karşınıza geliyor. Veba anıtına doğru gidiyoruz. Hemen San Stefan Katedrali'nin en yüksek binası görünüyor. Buradan da yüz metre ileride büyük kızım Damla'nın görmek istediği veba anıtı vardı. O da tam karşımızda yer almakta.
Tarihte yaşanan büyük vebayı hatırlayıp daha sonraki yıllarda ders almak ve tekrarın olmaması anlamında ve acıları paylaşmak için dikilmiş olan anıt olarak karşımıza çıkıyor.
Üç günlük Viyana seyahati boyunca gezip gördüğümüz yerler, saraylar, müzeler, katedraller, ulaşım bağlantıları, yemek, konaklama tavsiyeleri ve daha pek çok bilgilendirme bu ve diğer vlog videolarımda olacak. Beni takip etmeyi, Coğrafya Hayatları demeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Haydi gel.